Merhabalar, Degü Tatlı Dünyası'na, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç malzemeyle çok lezzetli, mis gibi kokusuyla bir salata tarifi sunacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Arkadaşlar, tarifime başlamadan önce beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Şimdi yapılışına geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir brokolim var, orta boy. İki tane de havucum var, iki tane de patatesim var. Sizlere çok güzel bir salata tarifi vereceğim. Şu şekilde kesiyorum. Çiçek çiçek ayıracağım. Şöyle yan tarafa almış olduğum suyumun içine biraz sirke ilave ediyorum. Ayıklamış olduğum brokolileri sirkeli suyun içine ilave ediyorum. Minik minik doğramış olduğum brokolilerimi yirmi dakika sirkeli suda bekletmeye şöyle kenara alıyorum. Bu arada havuçları da ince bir şekilde doğruyorum. İki patatesimi de şu şekilde doğruyorum. Tavanın içine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle göz kararı koydum. Ocağımın altını açıyorum. Şimdi içine havuçları ilave ediyorum. Havuçlar şöyle biraz rengini verene kadar kavuracağım. Patateslerimi ekliyorum. Patateslerle de şöyle biraz kavuracağım. beş on dakika kadar. Şimdi brokoliyi ekliyorum. Şöyle hafif karıştırıyorum. Şöyle küçük bir çay bardağımla bir parmak eksik kadar su ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tekrar hafiften karıştırıyorum. İnanın bu üçlü karışım o kadar lezzetli oluyor ki yanında bir tavuk kızartmasıyla yani bir öğün e, olabilir. Çok güzel oluyor. İsterseniz salata niyetine, isterseniz yemek niyetine. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle kapağını kapatıyorum. Altını kıstım. Hafif ateşte pişecek. Tekrardan karıştırıyorum sebzelerimi. Bakın yumuşamaya başladı brokolilerimiz.
İnanın misler gibi koktu mutfak. Brokoli koktu, patates, havucun karışımı. Çok lezzetli bir koku sardı mutfağın içini. Şöyle bir kapak koydum üstüne. Cam kapak. Sebzelerimiz pişerken içi de görünsün. Sebzelerimiz pişti. Şimdi sunum tabağına alacağım. Şöyle altını kapatıyorum. Şimdi pişirmiş olduğum sebzelerimi sunum tabağına alıyorum. Şöyle bir kase yoğurdun içine iki diş rendelenmiş sarımsağımı ilave ediyorum. Şöyle iki diş sarımsağı ilave ettim. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle sebzemin ortasına sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum bir kase. Evet arkadaşlar, sunumumu bu şekilde sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel bir lezzet ortaya çıktı. Tadı da bir o kadar daha lezzetli. Yorumlarınızı benimle, beğenilerinizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Degü Tatlı Dünyası'nda kalın. Hoşça kalın.